Şu anda bekliyorlar. Şaka için hazır mıyız?
Evet, çekilin. Derece.
Aman Allah'ım! Kadir Hocam! Bu ne için? Neden bu pasta?
Evet, öğrencilerimiz denemede burslulukta dereceye girdiler.
Kimler onlar Kadir Hocam?
Nisanur ve Miray iki prenses.
Aman Allah'ım! Birincileri alkışlayalım çocuklar. Tebrikler. Evet. Bursluluk denemesinde birinciliği paylaşan kardeşlerimiz Nisanur Gürbüz ve Miray Gürbüz'ün pastanızı üfleyin kızlar. Evet. Evet, başarılar, alkışlayalım arkadaşlar. Tebrikler. Evet, mumları üflesin öğrencilerimiz.
Evet,
Bu başarıyı çoktan hak ettiler. Evet, bu arada
Evet, ikisi de mumları üfleyecek şimdi.
Evet, şimdi ikiniz aynı anda mumları üflüyorsunuz.
Evet.
1, 2, 3. Tebrik ediyoruz çocuklar. Çocuklar mutlu musunuz? Birinci oldunuz. Neler düşünüyorsunuz? Güzel bir duygu mu?
Evet.
Mutlu musun?
Evet.
Bakalım. Pastamız da güzelmiş. Bakalım neler varmış. Hemen şu notu okuyalım. Ne demiş? Çocuklar, bu pastanız size annenizin bir sürprizi. Şöyle yazıyor. Başarılarının devamını dilerim prenseslerim benim demiş. Çocuklar, başarınızın devamını dileriz. Harikasınız. Bursluluk kazandınız. Birinci oldunuz. Yeniden tebrik ediyoruz sizleri. Mesela mutlu oldun mu? Aferin, bunu çoktan hak ettin. Tebrik ediyoruz. Sen mutlu musun? Mutlu musun?
Evet.
Aferin sana. Sen de çok hak ettin. Nisanur Miray birinci oldu. Ne düşünüyorsun bu konuda? Arkadaşlarınızı tebrik ediyor musunuz?
Başarılar.
Başarının devamını mı diliyorsunuz?
Evet.
Peki onların başarılı olması size de gurur veriyor mu?
Arkadaşımız olduğu için evet.
Harikasınız. Ama tanımasaydınız bir rakip gibi olabilirdi, değil mi?
Başarılarınızın nicelerini bekliyoruz.
Harikasın.
Beni çekin hocam.
El salla. Kameraya salla yakışıklı. Kameraya salla. Şey mi dostum?